Şey yedim.
Ha.
Al E'ye bas hemen. Dur burada saklan saklan, arabayı park et, park et.
Dur bakayım bana da kilitleniyor mu? Oğlum.
The same questions occurred to me today as I was pinning a disemboweled skag
Ben kaçtım.
Gidelim mi biraz ileriye?
to my front door to dissuade others from approaching
Ha?
Ben aldım oğlum şeyi.
it. What does Jack want with the
Tamam da o ne yapar acaba?
Geç.
vault key? Was the key simply charging the entire time I possessed it, before Jack crowbarred it from my bloody hands?
Direkt bir şeyler atıp vuruyordur yani, ne yapacak?
Dur.
Was it waiting to unleash its alien powers on Pandora?
Hadi yürü.
To make Eridium appear from the very ground? Was it preparing itself to unlock even more alien ruins?
Daha iki tane daha var, dinlersin hadi.
I will delve deeper into this question after I soundproof the walls of my home, that I may be spared the incessant laughter and joviality of Sanctuary's citizens.
Bravo.
Bravo Necati. Bravo Necati. Mouse'la yönetiyorsun abi arabayı. Ne yapmaya çalışıyorsun Necati şu an? Ya patlayınca rahatlayacağız değil mi? Gel.
Oğlum canımız var. Görmüyor musun? Git al şunu gel. Hadi. Şunun içinden alır mısın arabanı? Nereye gidiyorsun? Kaan.
Hiçbir fikrim yok, geliyorum.
Abi şurada şeyimiz var. Görev. Şunun içine. Efendim abi.
Necati patlat şunları.
I have uncovered legends of an ancient alien warrior.
Hadi hadi.
The legends tell of a magical key that can get to the vault.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok deli boss var ha. Çok deli boss gelecek.
If my hypotheses are correct, which they always are, the
Nereden biliyorsun?
Uzaylı savaşçıyla kapışacağız abi.
legends of the vault key.
Ondan bahsediyor şu an.
Also, a young man told me I was pretty on my way back from the grocer's.
Ne oğlum?
The reaction was surprisingly tame.
O neydi lan?
I only spent the next 3 hours dry heaving into a bucket.
Bir tanesi de dakikalar. Ha.
Necati oraya girecektik ama.
Oradan geçemiyorum.
Tamam abi, kapıdan iki bomba ataydık iyiydi.
Arkalayacağız.
Bravo geri. Bravo yani.
Abi yoldan gidiyoruz.
Necati. Necati yürü Necati. Al.
Abi dur dur geçeceğiz.
<laughs> Necati yavaş yavaş. Yavaş yavaş dön. Yavaş dön. Ha bak ne yapıyor, bak hareketlere bak. Gene düşeceğiz. Ha yürü. Geri zekalı bak gene düşeceğiz.
Abi çok yanlış yerde gösteriyor yalnız.
Aptal.
Buradan da geçemiyoruz.
Yani bir... Abi oradan değil, az önce gittiğin yere gider misin ya? Bak nerelere gidiyor. <laughs> Oğlum sen geri zekalı mısın?
Ha tamam.
Hani nereye gidiyorsun ya? Buradan nereye varmaya çalışıyorsun? Amacın ne oğlum senin? Al geri yürü işte.
Al işte önümüzde şimdi. Efsane sürüyor.
Abicim. Şunu götürsene.
Abi oraya biz nasıl gideceğiz yani?
Az önceki kapıya yürüsene. Bu neydi şimdi?
Oğlum niye öyle oluyor?
Al yaratık çıktı işte. Tamam.
Oğlum bu yolu ben hatırlıyorum.
Asitli silah seç.
Abi bunlar çok taş.
Bir bitmediniz lan. Bir bitmediniz lan.
Abi.
Şu havada bir tane kuş var bak. Şunu vur.
Aha. Oğlum badass o biliyor musun?
Vuracağız işte Necati, yapacak bir şey yok. Asitle vur.
Asitle nasıl vurayım? Sniper orası.
Abi
Ne oynadım be?
bekle.
Ha.
Ağzına atayım.
Oo, silah düştü, silah düştü. Asitli mi? Değil. Para.
Ne bu?
Pompalı.
Aslında pompalı biz hiç kullanmıyoruz ya. Belki de çok iş yapacak.
Aa bak manyak geldi.
Nerede?
Karşıdan geliyor.
Zehir atıyoruz diye bunlar yere düşüyor.
Ne?
Zehir atıyor muyuz diye bunlar yere düşüyor.
Hayır, kolu bacağı kopuyor asitten.
Aa, hayır.
Aa bunlar roket moket atıyor ya.
Çok sıkıntı.
Roketleri... Roket atınca roketleri havada taramaya çalış.
Sniper'lar mı? Yok mu? Ben bir zehir vereceğim, sonra girmeye çalışacağım.
Yakıyor namussuz ya. Tipe bak.
Oha abi tek attı bana.
Kaldıracağız mı? Kim tarıyor bizi? Nerede o?
Bilmiyorum. Bir görev
Üstümüzde. Bir dakika. Skype'tan biri bir şey yazıyor bana.
Üste nasıl çıkacağız Kaan?
Tamam bir dakika. Bir saniye koru beni.
Lanet olsun.
Şu yukarıda bir yerde silah kutusu olacak. Gel ben de bakayım. Arka tarafta silah kutusu vardı diye hatırlıyorum. Ha şu. Silah çıkmadı ki.
Bunlar şey, bizim XP için taktığımız şeyler.
Ha.
Çok güzel bir şey.
Health al.
Nerede?
Al bir tane daha var. Görev verelim ya. Gına geldi. Bu ne?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Şurada da var. Haydi yürü. Necati görev orada değil ki, yukarıda.
Kanka yukarıdan buradan tırmanıyor yukarıya.
Ha. Geldim.
Oğlum oyuna bir şeyler oldu. Bak buradan.
Gene yukarı çıkacağız buradan. Geliyorum. Oha.
Hmm.
Necati.
Oğlum gel gel buraya gel.
Karşıda da büyük silah deposu var. Aa Necati gel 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 gel. Buraya gel.
Buraya gel bak ne diyorum oğlum.
Benim olduğum yere gel. Ne buldun?
Gel. Şunlardan varsa işine yarayan al. Yani sende ne var bilmiyorum. Bende sniper şey var.
Ne? Salla.
Ne kullanıyorsun ki sen?
Necati. Şey bak, asitli silah seç. Bir tane Constructor Engineer garip bir yaratık bir şey var. Robot o. Dikkat et.
Ha. Oha.
Direkt başlayacağız taramaya, tamam mı? El bomba var da el bombaları at.
Asit var mı sende? Onun yerine dur dur dur. Abi.
Tara hiç durma.
Karar
Ya vur işte. Heh. Bunlar bela.
Kaç geliyor?
Altı üstü bir görev yapacağız. Eziyet ya, yeminle eziyet. Buranın üstüne. Nerede görev şey?
Bilmiyorum.
Necati bak şuradaki eğer voltajı kapatırsak burada da deli silah olacak. Yo, direkt görev burada. Heh. Tamam.
Neye vurdun da kapandı?
Yukarıda şalter var o.
This day, I had a conversation with another human being. Granted, it was only a conversation inasmuch as my grunts of social terror could be taken as human speech, but Roland did not seem to mind.
Tamam.
He asked me why Jack hadn't revived the warrior yet, if he has the key.
Turn in. Map nerede?
I conveyed that the key needed to be charged by Iridium, hence Jack's mining
Ha, diğer yere gideceğiz ya. Öf.
Arabaya doğru koş şöyle.
operations. He nodded and silently wiped the streams of my saliva from his face. I returned home, confused not only at his lack of disgust toward my behavior, but my lack of disgust toward him. For the first time, I felt as if I could actually live in Sanctuary. For the first time, I feel as if I might be okay.
Karı ne konuşuyor? Vır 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 vır.
Sorma ya. Atla.
Bak neler yapıyor bak. Dur dur. Bir dakika, görev yukarıda teslim edilecek. Burada değil.
Burada ne var?
Devam et. Ona da bakarız dönüşte. Necati. Bak yürüyemiyor.
Mouse oldu.
Yukarı döneceksin. Necati.
Tamam şuradan dönemiyor muyuz?
Burası. Hayır. Yukarıda şu tepeye gideceğiz. Bak Allah'ım.
Tamam buradan daha kısa.
Çok kısa oldu ya. Vallahi billahi.
Şöyle.
Yukarı çık şu. Dön.
Bak
Düz git. Sağa dön. Ha. Buraya git. Yo bu da değil lan. Git şuradan ha.
işte. Ulan buraya araba soksak ne olur? Çıkar şimdi yaratık maratık.
Yok burada yaratık. Sen Çukuru'ya gideceğiz. Sen Çukuru'ya.
Oğlum diğer tarafta da şey vardı. Işınlanma yeri.
Ya fark etmez.
Oradan da gidebilirdik. Boşuna uğraştık. Ay. Nerede görev vermiyor? Aslında 4 kişi oynanınca daha zevkli oluyor ya.
Aynen. Herkes birbirini kaybediyor. Rahatlıyorsun o zaman.
You listened to my notes, I assume.
Ne ver atladın lan?
I hid the copious material I compiled after opening the vault those 5 long.
Ne verdi bu? Bu sefer 5 tane mi toplayacağız bir daha?
Spastic paranoia, I did not write down the locations to the information.
Ya buradan toplayacağız etraftan.
Find it for me and be handsomely...
Bölüşelim abi, sen o taraftakileri al.
Oh, were you expecting me to say handsomely rewarded?
Okey.
I've been relocated to Sanctuary. I should discuss the Scrollophant in the room. The reason for my relocation was an elongated and systematically unpleasant torture at the hands of Jack's cronies. Roland and his well-defined pectoral... Oh, right, torture. Philippe. I just...
Aldın mı sonucu?
Philippe was so brave.
Yok.
He was so brave for me when the rotary saws began to ply his legs from his body. Clork cried out for his brother, even when one of the torturers inadvertently... <sighs> It's lonely here in Sanctuary. Sure, Clork prattles around on the ceiling, but it's hardly the same.
Hallet oradan abi.
Jack has taken so much from me.
Bir saniye şey veriyorum ya.
Jack has taken the only happiness I've ever had in his asinine quest for the warrior and more power.
Tamam neyse dur şunu vereyim de.
Revenge is as pointless as music, but on this occasion, I will allow myself the revenge. I will allow myself to aid in his downfall.
Ah, the chronicles of my torture.
Mark my words, Jack, you're going to die.
I shall warm up some cold cocoa and listen to these again.
İyi, bu bitti.
The city may be safe right now, but what happened? Oh, good. You're not dead.
That
Right.
Ne oluyor lan?
Sorry. We'd all be dead if it weren't for you.
Ne bileyim.
But we need a plan. Jack's getting closer and closer to digging up the warrior.
Bir sürü görev mi geldi, bana mı öyle geldi?
He's got the vault key stashed.
Aynen, bayağı var.
I can help you with that.
You? Damn it, we told you never to contact us again.
Will you please just hear me out? Sure, let's listen to the crazy computer that just tried to kill us.
Videoyu burada durduralım.
Hey, remember that time she told us the vault was full of loot?
Bayağı oynadık zaten.
It's with me. I'm charging the vault key.
Yoruldum ben de. Kelle beraber.
Continue.
<laughs>
The key naturally charges itself once every 200 years.
Şu şey susarsa
Jack is patient, but he's not that patient.
zehirleniyorum, dur.
He's been using my power to
Oha.
Dur yapma.
forcibly charge the key with iridium. If you find me, you find the vault key.
Sana geliyor mu böyle?
Vur.
The vault key is housed in my AI control core atop Thousand Cuts.
Vurdum kafana.
It's protected by three impassable security hurdles. The first is a competitor deterrence field that will obliterate any non-Hyperion entity passing through it.
Artık susar mısın ya Angel?
Competitor deterrence field? What, like a death wall?
Gidiyor mu şu an can senden?
It is a field of pure thermosonic energy
Can gitmiyor da çok ekran hep şey oluyor.
Ha.
programmed to atomize any unauthorized personnel.
So yeah, a death wall.
Susmayacak herhalde ya.
Beyond that lies the second hurdle, a defense bunker outfitted with the most high-tech weaponry Hyperion can afford.
O zaman şöyle diyeyim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
That doesn't sound good.
Bayağı uzun video olacak, büyük ihtimal parça parça koyacağım zaten.
Past the bunker, you'll have to get through the final hurdle, a door that will only open for Handsome Jack.
Görüşmek üzere.
Well, that sounds even worse.
YouTube işine girdik. Bakalım hayırlısı neler olacak.
This will be your only opportunity to steal the vault key and stop Jack from controlling the warrior.
Tekrar tekrar Alp'e teşekkür ediyorum. Her şey için bayağı bir ayar falan yaptı.
I'm out of time.
Çaycımız sağ olsun.
Do what you will, but promise me this.
Bu arada Azel'de Alp'ten bahsediyorum.
No matter what happens, do not allow Lilith into my chambers.
<clears throat> Hep bu Süper Online yüzünden ya bunlar.
<laughs>
What the hell's that supposed to mean?
Görüşmek üzere.
If she was luring us into a trap, she would have made it sound a little bit possible.
Kendinize iyi bakın.